Gözüm kapalı bile seni görebiliyorum. Gülümse çekiyorum.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
Allah.
And you know we don't.
Haydi aşko başlıyoruz. Oh! Çinçinne çinçinne bir saatin bu çinçinne. Çinçinne çinçinne bir saatin bu çinçinne.
Bu çok iyi, bu çok iyi bak.
Gönül medet olmuş ondan. Ne kin tutar kalbim ne bir intikam. Sana değmez.
İyi de bu.
Ay, bu iyiymiş.
İster inanın ister inanmayın, şu anda dünyanın bir yerinde yanan bir ampul var. Buna inanmak kolay. Peki ya bu ampullerden birinin 1901 yılından beri açık olduğunu söylesem inanmıyor musunuz? O zaman sizi şöyle alalım. Burası Kaliforniya'da bir itfaiye istasyonu ve bu ampul 1901 yılından beri açık. Yani 2018 yılı itibariyle tam 117 yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
I'll keep you safe in this house of mine.
Get on with your life, would you? What life? I got no life! I'm in the dark here! Do you understand? I'm in the dark!
Still tryna maintain same things that
Ben çocuklarıma nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum bir görün bakayım. Benim yaşadığım hayatı gelin siz yaşayın bakalım. Anne. Alıyorlar 30-40 milyar, 80 milyar maaş alıyorsunuz. Hala geçinemiyorsunuz. Zıkkımın kökünü yiyen, zıkkımın pekini yiyen. Allah yedirmesin. Abi çocuklarımın hakkını.